Trabzon'da doğdum. Akçaabat doğumluyum. Minnede taş kırardı, yardımcı olurdu, ev yapardı. Teğmen unu, unu öğütmek için teğmen taşı keserdi. Gelir babama taş sumarlardı bir de az komşu vardı. Koskoron Hasan Aga rahmetli. Tavul zurna lan kelı yokuş yukarı, dimdik yokuş yukarı taşı meciyedir çekerdiler yani. Yani babamdan bütün dostları razıydı. Yani o, öyle taş kırma lan babam gece gündüz çalıştı yani bizi yetiştirmek, uşaklarım bir yere muhtaç olmasın diye. Annem de ev işi, hayvan bakardı. Koyunumuz var idi. Affedersiniz, murdar hayvanımız vardı, kadir hayvanı. Yük taşırdık onu lan. Misir ekmek için bel belledik. Yani patates diktik. Yani reçberlik yaptık. Arkadaşlarım vardı. Çeldik oynardık. Yani ne diyeyim sana? O zaman çok fakirlik vardı. Bak diyeyim sana. <clears throat> Dört arkadaş bir ekmek aldık elli kuruşa. elli kuruşa. Taşla kırdık da payettik ekmeği. Kurudu kurudu ekmek, ekmek satılmazdı ki. Taşla kırdık da payettik onu yani. Öyle hallarda geçirdik yani. O da kene babamın, dedemin durumu iyi olduğu halde.
Yani bizi uşağıken evlendirdi. Biri ister bir kız, o da ister de bir vukuat çıkar aramızda diyeni bizi çocuğuken diyebilirim evlendirdi. Eşimle bir aracı aile var idi, rahmetli oldu. O tanıştırdı bizi. Daha çocuğuduk, azer azer yetiştik. Birbirini istedik yani. İsteyerek. Ondan sonra babam adam koştu. İsteyerek evlendik yani birbirini severek. Biraz uzaktan iki üç muhtarlık ilerideydi eşim. Öylece tanıştık yani. İsteyerek, severek evlendik. Akçabat'tan gittim askere, gittim. Acemi Birliğim Diyarbakır, Silvan. <clears throat> Jandarmaydım. Orada dört ay eğitim yaptık. Dört aydan sonra kura çektik. Düştüm şeye, Urfa'ya. Urfa'ya. Urfa'da dört ay cezaevi nöbeti tuttum. Ondan sonra tekrar Tağdıma gittik. Kalecik nahiyesi var oraya. <clears throat> Orada askerliğim bitti. Jandarmaydım yani. Çok iyi geçti askerliğim. Orada bize o toğullar çok hürmet ederdi. Koyun verirdiler yani kesin yemeğinize kadın diyene. Yani beş altı koyunumuz olurdu, katardık onu orada yakında Suriye. Hiçbir şey getirmedim. Tek olarak geldim. Sonra tek tek çocukları aldık buraya. Daha affedersin doğru dürüst da evimiz yok. doksan altıda geldim yani. Burada yer aldıydım. Rahmetli abim yer aldı İshaklı'da. Ama köçüm Hüseyin'de abimin bir eski evi vardı. Orada birkaç sene kaldık. Ondan sonra buraya Saklı'ya naklettik. Yerim buradaydı.
Burada tanıdıklarımız var idi. Onun için geldik buraya. Dostlarımız var idi. Sonra aynı bizim yani memlekete benzerdi. Mesela iş sahası var idi burada. Yani bura köy ama burada hep herkes çalışır. Yani bu köyün bilhassa bu Saklı'nın geliri fazla. Çok fabrikada çalışanlar var. İş sahası var. Yani onun için tercih ettik burayı. Burada hayvancılık da var. Daha çok var idi önce. Gene var. Bu köyde en aşağı kırk sütçü var. Gider Ümraniyelere, sütünü satar, değerlendirir. Keçim o zaman aldığıyla idare ederdi. Keçimini sağlardı ama yoksuzluğun şeyi yok mesela kısarak daha iyi yani şey yapardı. Şimdi şimdi ki zamandan razı yok. Şimdi bolluk var. Yani her iş sahası yoktu, fabrika yoktu, böyle bir şey yoktu. Mesela burada bir ev var, burada bir çit evi var idi yani. O zaman ki zamanla bu zaman büyük açlık, gariplik vardı o zaman. Açıkça. Çam fabrikası var idi mesela, kapandı. Çok insanlar oradan ekmek yiyi, emekli oldu, çalıştı. O fabrikalar duraydı, daha başka olurdu Beykoz. Millette. Orada çok insanlar çalışırdı. Şükür olsun komşularım, arkadaşlarım, dostlarım hep iyi. Namazımızda, niyazımızda yani bir şeyimiz yok yani. Çekilmeyen bir halimiz. Allah da vermesin. Büyüklere karşı büyükler saygılı, ileri gelir adamlar. Saygı var yani, var idi. Şimdi dahi tabii her bizi bir değil.
Gençlere söylerim ki okuyun. Yani büyüğünüzü, küçüğünüzü tanıyın. İyi olalım, birbirine yardımcı olalım. Doğru dürüst birbirine saygı yapalım. Doğru dürüst geçinelim, birbirine dostumuzu, düşmanımızı tanıyalım. Küçükleri, küçükleri sevelim, nasihat edelim, doğru yol gösterelim. Hep iyi olalım, Allah da iyi etsin bizi. Belediye başkanımızdan razıyız. Allah da razı olsun yani. İyi bir insan, sizden iyi olmasın. Allah razı olsun, razıyım, Allah da razı olsun mesela. Bu gecemizden, buradan biz razıyız. Allah da başka bir fenalık aratmasın, buldurmasın.